Merhaba. Kırmızı Ruj programında bu hafta bomba gibi geleceğimi söylemiştim ama bu hafta kamera arkasındakiler beni bugün delirttiler. Ben de onların hepsini tek tek buraya çağırıp hepsini tek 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 rencide edip göndereceğim. Evet, bunlara oru... <laughs>
İyi de.
Öyle ölmem ya, füze atın.
Bir anamıza sövmediğin kalmıştı.
<laughs> Sövdü sağ ol.
Ay, e, bugün onları sorularımla boğacağım.
Kimin bu T V?
Sorular soracağım. Evet, başlamak istiyorum. Bu arada benim bu hafta bir olay olmuş kanka. Pilavcıda çalışıyorum ya ben. Onu anlatmak istiyorum. Çok komik bir olay ama anlatırsam anlatamam.
Anlat anlat.
İzliyorlar.
Pilav.
Patronum beni izliyor. Buradan Selahattin abi.
Bundan sonra acı şey yapalım ya. Her selam başına beş lira olmaz ki.
Buradan o zaman o zaman paramla konuşuyorum.
Aynen.
Herkese selam gönderiyorum. Buradan ablama selam. Annem annem beni izlemeye başlamış bu arada. Anne!
O zaman annene on lira. <laughs> Zam geldi.
Agaya beleş.
Nefis Pilavcı'ya selam. Nefis Pilavcı.
Oo.
Oo, reklama girer bu. Ürün yerleşti.
Kestik.
Hayır, Samsun'da pilav yemek istiyorsanız Nefis Pilavcı'ya gelin.
Eve gidin.
Tuğba reklam parası aldıysan söyle kırışalım bakalım. Buna verdiler elli lira, git bizi de anlat dediler.
Bir şey diyeceğim. Hastalığım geçti bu arada.
Bak böyle.
At at kameraya at direkt. Ne oldu?
Ahmet senin gibi gülmeye başladı.
Nasıl atıyorum?
Bağımlılık yapıyor.
Eh.
Bana taktik verin, balgamı nasıl atıyor? Tamam, o zaman önce hanginizi alsam? Zeynep mi?
Şey yap. O moni moni yap.
Niye niye?
O moni moni yap.
Enene
Oo, böyle mi?
Bitir bitir kanka, o mani mani ne?
menene koyayım. <laughs> O enene menene koyayım. Neden? Neden? Neden bize bak. Neden?
Oo tamam.
Şeyini oynatmış kime? <laughs>
Oğlum sus hadi sen devam et.
O piti piti, karamele sepeti, terazi, lastik, cimnastik.
Neden?
Biz size gel, gittik, temizlendik. Dik gel.
Dik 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 vardı.
Aynen dik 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 dur dik.
Dik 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 dik.
<laughs> Hoş bulduk canım.
Hoş geldin. Neyse. Ee, sana
Ay Tuğba parfüm çok güzelmiş ya. Nereden aldın? Ne oldu? Yanlış bir şey mi dedim?
benim
Güzelmiş parfüm.
Ahmet benim parfümümü çok iyi bilir.
Kimin bu T V?
Bu arada YouTube'u bıraktın diye duydum. Bu da YouTuber.
Hiç başlamamıştık ya aslında. Her şey bir oyun.
Bu YouTuber. Dedim ki YouTube'u mu bıraksam?
En sevdiğim YouTuber. <laughs> Soru bu mu? Bana bunu sor. Bana ne sorular sor.
<laughs> En sevdiğin YouTuber kim?
En sevdiğim YouTuber tabii ki de Serkan Kolancı. <laughs> Yani hiç tartışılmaz bir şekilde. Şaka şaka, tabii ki de Tuğba Demiral.
Soyadım ne benim? Alkışlayın, alkışlayın.
En sevdiğim YouTuber kesinlikle Tuğba Demiral. Ama Serkan Kolancı diye biri varmış, yeni girdi.
Onu da alacağım.
O çok iyiymiş.
İnternetle aran nasıl?
<laughs> Bu derece işte. <laughs> İyi. İnternette aram nasıl? Yani en çok işte kız düşürecek kadar iyi.
Kız düşürecek kadar.
Instagram'ı özellikle çok seviyorum. Hani bayağı internetim de yiyor sağ olsun.
Bir soru gördüm, onu sana sormam lazım. Kendini nasıl buluyorsun?
Kendimi nasıl buluyorum? Türkiye standartlarına uygun. Ama Samsun kızlarına uygun değil galiba. Samsun kızları çok
Egolu.
egolu ya. Gerçekten çok egoist ya.
Egoyla...
Şimdi ben dışarıda gittiğim için gördüm. İzmir'e, Aydın'a falan, Muğla'ya, Ege'ye gitmiş insana.
Gene...
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, bir İzmir'e gitmiş. Alperen'le sohbet ederken hani sürekli böyle. İşte ben İzmir'e gittim ya.
Alakası yok. Alakası yok.
Kralsın abi. <laughs>
<laughs> Maşallah abi. Çok iyi. Vay anasını ya. Milletin diline düştü.
Neyse. Elimi de yıkamam lazım. Çocukları sever misin?
Çocukları sever miyim? Severim. Çünkü benim dokuz tane yeğenim var. dokuzuncu yolda gerçi. İki abim, iki ablam var benim.
Yeah.
Hepsi evli.
En çok kime güveniyorsun hayatında?
En çok kime güveniyorum hayatımda? Benim kardeşim var bir tane dediğim Arda diye. Yani Ahmet diyeceğimi düşünmüyorum da. Yani Serkan falan.
Ahmet bunları izliyormuş, biliyorsunuz değil mi? Bana dedi ki sen dedim ne salak salak konuşuyorsun dedim. Sus lan dedim.
Ahmet izlesin abi. <laughs> Ahmet ne izleyebilir Ahmet'in? Öyle bir özelliği yok. En sevdiğim arkadaşım Arda Aybar. Sağ olsun kardeşim. Lise bir şey, ilkokul birden lise sona kadar beraber okuduk.
Yalan.
Sor bir tane daha sor.
Akıt gelsin.
<laughs> Yemek yapmayı biliyor musun?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yok ben yapamam yemek. Hayatta yapamam.
Evet.
Makarna bile haşlayamam. Yumurta yaparım. Ana. <laughs> En güzel yaptığı yemek. Yumurta. Oğlum makara yapıyoruz ha.
Tamam hadi yallah. Hadi kalk.
Yok ya ben iyiyim dur. Boşver Serkan almayız. Beğeniyor onu.
Bu arada cidden YouTube'u bıraktın mı? Yoksa Ahmet...
Hadi şöyle sorular sorma ya, utanıyorum. <laughs> Utanıyorum yapmayın.
Bir şey değil mi? Bu bölümde harbiden karnım ağrımaya başladı gülmekten. Şey diyeceğim.
Ha.
Yoksa Ahmet mi seni istemiyor abi?
Ahmet kim beni istemiyor ya? Ahmet kim de beni istemiyor? Ben onu istemiyorum hadi satayım. Vicdan azabı çektiğim... Ben sana soruyorum ya.
Sor.
Konular değişti. Ben sana soruyorum.
Sor.
<laughs> Hayat felsefen ne?
Hayat felsefem dik durmak, İnsanlara güçlü gözükmek, özgüvenli olmak.
Stabil, stabil yani.
Yani güçlü bir kadınmış gibi davranmak.
Anladım.
Ama değilim.
Stabil diyelim.
Ben her gece ağlıyorum.
Anladım. Benden bu kadar. Bazıları kaldıramıyor burada benim durmamı.
Maça gidiyormuşsun.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz canım.
Kendine iyi bak. Okulda görüşürüz.
Gitmiyorum anasını satayım. Maça mı yetişeceğim bu saatten sonra?
Gitmiyor mu?
Çekiyor mu?
Ee,
Görüşürüz.
<laughs> Evet. Aa canım benim. Saçımı bozdu. Ne haber?
İyi bebeğim senden.
Görüşemiyoruz seninle. Evet. Kanka ben şeyi çok merak ediyorum.
Saçımı şuradan çıkıyorum. Neyi?
Kuzenlerinle aran nasıl?
İyi kanka. Ee, şu an hiçbiriyle konuşmuyorum.
Değil mi?
ama iyi.
Ya ben ben bende mi sorun var falan diye çok düşünüyorum da.
Aa benim de kanka. Mesela yaz tatilinde çok yakın olduğum birisiyle tartıştım. Bitti. Kestim attım.
Benim yani bak bir altmış tane falan kuzenim varsa anne ve baba tarafı toplam.
Yuh.
Sadece dört beş tanesiyle böyle çok samimi. Diğer kalanlar onlar bizi sevmez. Dışlarlar hep. Bir yerlere giderler, bize haber vermezler.
Ben de onları seviyorum.
Sevdiğin yemek ne kanka?
Mantı. Çok severim evet.
Değil mi?
Ben de Mecidiye'deki mantıcının reklamını yapayım mı?
Biz neden iyi anlaştık? Kanka, örnek aldığın birisi var mı?
Ünlülerden mi?
Tabii ki de ünlülerden. Veya ailenden de birisi olabilir.
Ailemden birisi yok. <laughs> Benim. Ailemin en iyisi benim. <laughs>
Kırdılar.
Ünlülerden kanka.
<laughs> Al eve götür.
<laughs> Ünlülerden Ceylan Subaşı.
Değil mi? Çok geziyor.
Alperen haklıymış, koltuğun sesi güzel. <laughs> Evet.
Seni en çok kızdıran şey ne?
En çok kız yalan.
Değil mi?
Yalana katlanamıyorum. Bana yalan söylemeyin.
Ben de öyle. İnsan soğuyor yani.
Evet. Şak gidiyor, şartellerimi atıyor.
Ne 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 bok yediyseniz affedersiniz. Söyleyin de bari doğrusunu bilelim.
Heh.
Sonradan o ortaya çıkınca yaptığın şeyin e e
Geri dönüşü yok değil mi kanka?
geri dönüşü yok.
Siler atarım adamı.
En sevdiğin aktör kim?
Bana sürekli ünlülerle gelmiyor.
Tamam be. <laughs> Vicdan azabı çektiğin bir olay falan var mı?
Kanka en son bugün oldu. Ben dolmuştaydım. Bir tane kadın yanımda duruyordu. Şey düştüler, itti kalktı falan. Ah diye kadın bir ses çıkardı. Geri dedi ki ablası mı neyse artık kız kardeşim sezeryanlı yer verir misiniz dedi. Vicdan azabı çektim ve yer verdim. Olmadı mı? Kanka ya olmuyor mu?
Oluyor.
Olmuyor mu?
Şımarıklık yapın yani.
Tek başına gezmeyi sever misin?
Asla sevmem. Çok sıkılırım tek başıma.
Ben ben tek başıma gezince daha mutlu oluyorum. Alışverişte falan mesela ben bir şeye bakıyorum.
Çünkü egolu insanlar tek başına gezmeyi sever.
Ben egolu değilim.
Egolusun. <laughs> Ben de Başak Burcu'yum falan.
Bir şey diyeceğim, Burcu'm Başak. Mesela Başak'ın özelliklerini taşıyor musun?
Taşıyorum. Zekiyim bir kere. Ahmet iyi bilir bunu.
Nedir?
Mesela titiz misin? Ben sizin odaya girdim mesela bugün.
Mis gibi kokuyordu değil mi kanka?
O gözlerin büyümesi yalnız
Bir şey diyeyim mi?
Ya Tuğba.
buradan belli oldu.
Bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum.
Çamaşırlardan dolayı cidden temiz kokuyordu.
Kanka çünkü benim odam hep temiz kokar.
Anlat, sen seversin.
Yumuşak. <laughs> Kanka cidden temiz değil miydi? Temiz kanka.
Kanka hiçbiriniz yatağınızı toplamamışsınız.
Ancak ya. Sabah altı buçukta uyandım ve sınava gittim. Siz iki buçukta uyandınız. Bana bunu mu söylüyorsunuz?
Funda da yatağını, yatağındaki yorganını böyle bir tuhaf yapmış. Tam bu kız içeride yatıyor mu, yatmıyor mu? Anlayamadım.
Ben titiz bir kızımdır kanka. Hele özellikle ders çalışacağım zaman saatlerce temizlik yaparım.
Tebrik olsun. Sevgili olarak seçeceğin birisinde olmazsa olmaz bir özellik var mı?
Yakışıklı olması, yakışıklı olması, yakışıklı olması.
Hani sen dış görünüşe bakmazdın?
Asla.
Yarın bakacağım.
Ben bunu zaten kameraman arkadaşımızla da konuşmuştum. Ne demiştim kameraman?
Neyi?
<laughs> Neyi?
Demiştim ben sana.
Ha evet, aynen.
Ne demiştim ben? Tuban dediğin demedim mi sana?
Evet.
Dememişim gibi davranma. <laughs> Dedim dedim. Sadık olması. Hiç aldatılmadığım için ben bilmiyorum. <laughs> Tuğba bilir, sen anlat.
Falında boynuz gördüğümü unuttun mu?
Aa, unuttum onu. Bir defa aldatılmış gibi bir şey oldum.
Bir boynuzladı. Çok güzel fal bakarım. Buna dedim ki falında dedim boynuz var dedim.
Ağladım.
Sonra bir hafta mı? Bir, bir iki hafta sonra anladık ki çocuk çocuk çalıştığı yerdeki kızla
Hay anlamadık ya. Biz düşündük.
Boynuz işareti.
Bilmiyorum, öyle olmuş. Kendini nasıl buluyorsun?
ben, ben kendimi çok güzel buluyorum. Taş gibiyim.
Basmışım onu yastığa. <laughs> Gülsenize.
Tamam hadi süre doldu.
Her şeye gülüyorsunuz, benimkine gülmüyorsunuz.
Yeter.
Seni de rencide edeyim.
Bugün pazarda tıraş olamadım. Tıraşsız ilk defa kamera karşısına çıkıyorum. Bak değerinizi bilin. Bu komple koskoca stüdyo benim değerimi bilsin. Tamam mı?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen? Teş- şey hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Yaş.
İzledim ama beğenemedim. <laughs> Yani YouTube'da beğenemedim. Butona tıklayamadım.
Niye? <laughs>
Çok
Şey oraya oturayım mı kanka? Şöyle sallasın.
Şey, evet senin sorularını sorayım mı? Bu arada videon gerçekten güzel.
Sor.
Yani hiç şey gibi değilsin.
YouTube'a mı?
Amatör gibi değilsin.
Amatör değil miydi? Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Ya ben aslında videoları öyle zevkine yapıyorum. Öyle fazla işim olmuyor normalde.
Ben de öyleyim.
İnsanları güldürmek için öyle atıp çıkıyorum.
Ben de öyleyim. Ne kadar ortak Evet, kadere inanıyor musun?
Soracağın soru var mı? İnanıyorum. <laughs>
Çok açıklayıcı.
İnanıyorum.
Tebrikler.
Ama bizim sınıfta bir kader vardı, ona da
Tebrikler.
Ama bizim sınıfta bir kader vardı, ona da inandım. Ekti beni, yani ayrıldı benden. Hayattaki gerçek kadere inanıyorum.
Evet. En sevdiğin renk ne?
Renk.
En sevdiğim renk yeşil ama mavi demek istiyorum.
O zaman mavi yap üzerini.
Yapabilir misin? Dağınık mısın diye sor.
Dağınık mısın? Dağınık mısın?
He.
Dağınık mısın?
Hı.
Dağıttım ya.
Başak Burcu musun?
Oğlak. Burayı ben dağıttım ya.
Pis.
Benim de yükselenim oğlak.
Burayı...
<laughs>
Ee sonra nasıl oluyor? Burayı ben dağıttım ya. Orada da dağınık bir yer varsa oraya toplama, hani toplamazsam buraya toplamam. Anladın mı? Ben öyle. Hani bir yere topladığın zaman her yer toplanacak ya da hiç toplanmayacak.
Mantıklı. Ben de öyleyim.
Öyle yani.
Tuğba sen herkese ben de öyleyim.
Ama öyleyim. Bak oğlakmış mesela. Benim de yükselenim oğlak. Bu arada oğlak
Nasıl bir... Çok...
hırslısın değil mi?
beş yüzlü değil mi? Ben... <laughs>
Cidden buradan çok şeysiniz. Yani oğlak erkekleri.
Niye?
Adi.
Tekerlek gibi.
Adi, şerefsiz, başarısız.
<laughs> Bakışa bak.
Ya bende şey var mesela adi şerefsizlikten girdin. <laughs>
Hain olalım, şerefsiz olalım.
Şerefsiz demiyorum da mesela yanımdaki bir insana baktığım zaman bir insana bak bir insana baktığım zaman böyle olmasa da olur bir havası var, anladın mı?
Orospu. Şaka.
Niye onu ben de bilmiyorum. Doğuştan gelen bir...
Ne dedi?
Yani olmaz, bir insanın olup olmaması senin için önemli değil.
Olmasan da.
Aynen, olup olmaması kız erkek fark etmez. Olup olmaması önemli değil. <laughs> Anladın mı? Hani tamam kız illaki bir müddet olur da öyle şeyim yok yani, illa olsun diye bir şeyim yok.
Anladım. İşte bu yüzden de benim çok kalbim kırıldı.
Niye?
Oğlak erkekleri.
Kalbim kırıldı.
Hani mesela senin gibi düşünüyorlardır belki. İşte olmasa da olur deyip beni şutlattılar. Çok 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 severek çağıracağım birisini çağırıyorum şu anda. Ahmet'i lütfen buraya alayım.
Evet kardeşim, malları indir, tahsilatı yap, vereceğim bunu. Sıkıntı yok parada. Tabi tabi. Şu an çekimdeyim, görüşürüz, tamam. Tamam. Ne yapıyorsun kız? Tuğba?
Aa, kardeşim. Ben sana soracağım sorular var.
Aa, sor bakayım.
Birincisi, beni seviyor musun?
Oo, sen bizim canımızın ciğerisin ya sen. Ben de seviyorum ya.
Değil mi? Oo, benim canım kardeşim.
Rahatım ama şey yapmıyor değil mi?
Biraz sinirlerim bozulsa da belli etmiyorum değil mi Zeynep?
Yapacak bir şey yok. Ofis kira, mekan bizim acı.
Benzetildiğim bir ünlü var mı kanka?
Dedemin gömleğinden Ahmet Altun.
Ben ben benzetilmem. Beni kimseye, ben tekim.
Sen tek.
Hiçbir şekilde zaten şu sıfatı kimi benzetecekler başka yani? Karaktere benzemez.
Peki kanka, mesela seni izleyenler şeyi merak edebilirler. Çünkü bu konulara fazla değinmiyorsun. Sevgilin var mı?
Yok.
Neden yok? İstemiyor musun?
Şimdi biz gibi insanlar hayatımıza birilerini aldığımız zaman dengemiz şaşırıyor. Böyle bir <laughs> garip oluyoruz.
Allah duymadı.
Anladın mı? Yani biz sevgili yapamayız. Yaptığımız zaman ben çünkü hayattan kopuyorum. Direkt bağlandığım için işlerim aksıyor. Yavrum indirin malı geliyorum. İndirin, vereceğim parasını.
Şey diyeceğim, tutumlu musun?
Tutarlarsa tutumluyum, tutmazlarsa tutumsuzum. <laughs> Köpek gibiyim, taş gibiyim.
Bu arada ben daha demin bu şey spot ışıklarını kırdım.
Canın sağ olsun, duydum, çocuklar söyledi. Hiç önemli değil. Şimdi bizim burada ne dedik biz? Aileyiz dedik. Ne dedik? Ne bileyim, burada birbirlerimizin açıklarını kapatacağız dedik. Sen kırmışsın, canın sağ olsun. Pahalı da bir şeydi. Canın sağ olsun. <laughs> Yani olsun.
Dersen hallolur.
Teşekkür ederim kanka ama elim ayağım titredi, yani ne yapacağımı şaşırdım.
Yani biz bizim de titreyecek. <laughs> Elimiz ayağımız. Bak öyle.
Burada herkes çalışırken sen uyuyor musun arkada?
Evet öyle.
Hı?
Geldin mi geçen şeye program?
Yavrum siz de burada çalışırken ben gece çalışıyorum. Siz gece uyurken anlıyorsun mu? Ben sabah dörtte kalkıp
Anlıyorum.
Anlıyorsun mu?
dörde kadar yatıyorum yani. Kolay değil yani, bizim işimiz de sıkıntılı. Senaryo yaz. Montajlar yapılsın, çekimler.
D J Ahmet Altürk.
Ver müziği. Yani öyle. Yani öyle. Yani öyle Tuğba Hanım gece evde uyuyor, Ahmet yardırıyor.
Sevgilinde ol, yani sevgili olarak gördüğüm birisinde olmazsa olmaz bir özellik var mı?
Sen bana mı yürüyorsun?
Saçmalama.
Neyin peşindesin daha, yok sevgilim o, o bu.
İyi, ben merak ediyorlar diye. Belki de seni beğenen de nasıl birilerinden hoşlanıyor diye merak edenler birisi olabilir mi? Kanka ya. Güzel komik yerlerini al.
Niye ağzımıza ses, millet gülsün, yayınlayalım.
İşte öyle olması lazım. Herkes seni egolu tanıdığı için biraz benim seni küçümsemem lazım. Neden omü?
Tek kader beni oraya sürükledi diyelim.
Sık duyduğun iltifat hangisi?
Ses tonun çok güzel.
Bunu sürekli söylüyor da Ahmet.
Bir insan en çok nerede mutlu olur?
Tuvalette. Abartısız ve net.
Bence sevdiğinin yanında. En çok çektiğin
Bence alışverişten
Sen git, sen git bir gün sıçmadan dur bakayım.
şey...
Ondan sonra bir an kendini tuvalete at. Dersin ki Allah'ım dünyanın en rahat yeri burası.
Azabı çektiğin bir olay oldu mu? Benim çok oluyor ya.
Benim bir tane oldu da burada söylemek istemiyorum.
Oraya oraya tek.
Ha, bir tanesini söyleyeyim mi?
Hı.
Seni kanala almak.
Anladım.
<laughs> Tamam devam et.
Ben neler çekiyorum görün.
Devam edelim.
Yarışma yapın. Yorumlarda Ahmet'in programı mı daha iyi yoksa Tuğba'nın mı daha iyi yorumlara yazsınlar.
Gerek yok ki. Ne gerek var?
Oha.
Demedim.
Yazsınlar.
Ne gerek var abi?
Yazsınlar abi, kim daha profesyonel?
Tamam arkadaşlar.
Görelim.
Ahmet beni burada gömüyor ya sürekli. Ahmet mi ben mi? Lütfen yorumlarda belirtin.
Gerek yok, ben kabul etmiyorum ki.
Yo ya ben.
Sen...
Tuğba program yapıyor. Çok severek izliyorum. Yalan yok. Diksiyonu olsun, doğallığı olsun, ne bileyim hareketleri falan olsun. Benden iyi değil ama. <laughs> Cidden Tuğba kameraya daha çok yakışıyor. Benim zaten amacım, hedefim bir T V oluşturmaktı. Ben ünlü olacağım, ben fenomen olacağım, işte benim fazla izlenmem diye bir amacım yoktu. Hiçbir zaman da olmadı. Tuğba gibi benim yerime daha sağlam biri gelsin. Ben yeri gelirse kanaldan da ayrılır. Sadece burayı, T V'yi düzenlemekle de uğraşırım. Yani ben bir sunucu olarak değilim, daha çok söyleyeyim. Tuğba bu işe daha çok yakışıyor. Çok da iyi yapıyor. Daha ikinci programın olmasına rağmen çok doğal, çok özgün. Ben örnek veriyorum ben. Sadece ilk bölümüm için bir hafta çekim yaptım. Fakat Tuğba'da ilk bölümü bir saatini çektik ve paylaşabildik. Yani öyle aramızda bir fark var. İnşallah daha iyi yerlere gelecek. Daha iyi olacak sonu için.
Teşekkür ederim.
Bu yanımda böyle <laughs> bir şey yaptı biraz ama sonuç olarak öyle. Şimdi bu kadar övdük. Bize bir mantı ısmarla da yiyelim.
Tamam hadi mantı yemeye gidelim.
Ama dur, şöyle diyeyim. Eğer ısmarlamazsa videoda söylerim.
Video çek.
Videoda çekeceğim yani. Videonun, bu videonun sonunda eğer mantı videosu yoksa Tuğba ısmarlamadı demektir.
Tamam.
Tuğba ciddi söylüyorum bu konuda. Ciddiyim şu an. <laughs>
Kanka benim yüz liram var diyorum. Hayır.
Ben anlamadım.
Evet, e, şu anda mantı yemeye gerçekten gidiyoruz bütün ekipçe.
Tutacaksın, ağzına yüzüne vuracaksın.
Şu an
Sen parayı ödedin. Kısmı çekeceksin.
Hepsi böyle.
tamam, şu an gittiğimizi çekeyim. Bunu da koyarsınız. Ödeyeceğim.
Parayı ödemeden ben koymam.
Ee, arkadaşlar mantıcı kapandığı için McDonald's'a geldik.
Yalan.
Şu an hepimiz McDonald's'ta yemek yiyoruz. Gene sözümü tutuyorum. Hepsini kayıt altına alıyorum.
Isırma ıs.
Ödeyeceğim işte.
Tavukmuş o, et bu.
Ödedim hatta.
Vermiş de olabilirler. Bu da olabilir. Bunu itiraz eden Kur'an'da bir şey yazmıyor.
Onlar da bize uzaylı diyebilir. Ama Kur'an'da ne yazıyor? Dü- dünya ve insan.
Yok artık ya. Bunu hiç düşünmemiştim.
Mesela bir, bir tane değil.
Benim bozuk mu?
O fazla her şeyi bilmek, her şeyi
Hayır, sinsilik dışında. Benim psikolojim bozuk.
Ben
bilmekten fazla.
Benimki
Senin mi?
Instagram'da ne okuyorum biliyor musun?
bozuk mu?
Seninki bozuk
Ama
En çok benim
değil.
kızmayacağım.
psikolojim bozuk.
Vallahi
Ben de antidepresan.
Ya da kızacak.
değil ama.
Ben kızmam ki, ben kızmam.
Şöyle vazgeçtim.
Böyle.
Okumaz.